Yiğit ne yapıyorsunuz Alın sizden bu çubuk getirdim. Anladım, ne fikri <laughs> geldi anneciğim? Olarak, nasıl? Squid game oynamak istiyorsun? Evet. Aa, o nasıl bir oyun mu şöyle? Aa, ışık yeşil ışık Öyle mi kırmızı ışık, yeşil ışık? Ha oyun bu böyle. Kazanan bunu mu alacak şimdi? Evet. Ay inanmıyorum ya. Tamam o zaman, hadi gel biz de kurallarını öyle de öyle oynayalım. Hadi gel. Aa ama oradaki oyuncak bebekten ben sevmiyorum ona korkuyorum ben. O gelmesin olur mu? Ha onu çağırmayalım öyle oyun olur mu Asel? Öyle bir oyun olur mu anneciğim? <laughs> tamam o zaman hadi öyle yapalım. <laughs> <laughs> Squad game. <laughs> hadi gel sen oyun olacak. Nasıl ya çağırdın mı şimdi onu? <gülüyor> <gülüyor> İnanmıyorum, Hadi çağırma demiştin. Ne yapacağız şimdi? Ben çok korkuyorum ondan. Şimdi gelirse ben oynayamam ya. Aa inanmıyorum arkadaşlar bakar mısınız hala çağırıyor çağırma kapat gelme de gelme hayır gelmesin ya aa ben ne yapayım kızı hayır gelmesin hayır gelmesin Kim gelmesin Kim gelmeyecek ha istemiyor İstemiyor musun? Aa Yiğit hadi gelmesin de ya iptal et onu gelmesin. Ne yapalım Asel biz aramış. Arama şimdi gelecek. Hey, eyvah o ne arkadan? Hey, Asel o ne arkadan gelmiş Squid ya. Asel ne yapacağız? Ne yapacağız Asel? Hmm. Aa orada ya bak geldi. Hey, Anlamıyorum. Git. saklanalım ki O zaman saklanalım mı? Hadi o zaman saklanalım. Hadi koş koş. Nereye? Nerede? Buraya mı saklanacak? Hadi saklan bakalım. orayı saklan bakalım. Ah sen, sen de şuraya saklan bakalım. Hadi şuraya saklan sen de bakalım. He, gelip bizi bulmasın ya. Aa hadi çek çek onu arkasına saklanalım. Evet kimse gözükmüyor ama iyi senin başın gözüküyor oradan ya. He, ya gelir seni bulursa acaba nerede saklansak daha iyi bir yer var mı Asel? Sen de oradan gözüküyorsun biliyor musun? Aa hepiniz de gözüküyorsunuz. Yatak odası mı? Olabilir. Çocuk odası da olur aslında. Hadi Asel gel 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 gel. Bisküvit yerinden saklanma hadi bakalım. Aa Asel hadi. Sen nereye gidiyorsun Yiğit? Asel hadi gel sen de saklan. Çabuk çabuk geldi geldi. Hadi git gel, git. Nerede saklanacaksın? Ha orada mı saklandın? Tamam. Yiğit orada saklandı. Bence burası iyi gibi ya. Hadi sen de oraya saklan. Tamam. Hadi sen de oraya saklan hadi. Aha, aa da saklanla. Bence bu sefer bulamayacak, bulamayacak. Aa, burada mısın? Aa, burada değilsin. Hiç neredesin? Ha, şurada mısın sen? Aa, tamam saklanın. Siz burada sizi bulamazsın. Hadi saklanın. Hadi arkadaşlar. Acaba ben nereye saklansam ki? Ben nereye saklansam? Gidiyorum ben de saklanmaya.